Şirinköy, Cihanbey Köyü ve komşu köylerimizden gelen değerli misafirlerimiz. Birinci kültür ve sanat etkinliklerinize, bu etkinliğimize desteklerinizden dolayı sizlere canı gönülden teşekkür ediyorum. Bizlerin sesini Türkiye'ye, Avrupa'ya, dünyaya duyurmak için daha Zonguldak'tan buralara gelen Kanal Z Televizyonu'na ayrıca çok teşekkür ediyorum. Yine bölgemizin televizyonları BRT ve Kanal 78'e de çok teşekkür ediyorum. Bu organizasyona emeği geçen siz değerli halkımıza, Şirinköy halkına, Değirmenyanı Köyü halkına, Cihanbey Köyü halkına, özellikle Yenice Belediyesi'ne, Yortan Belediyesi'ne, Hasangadı Belediyesi'ne, Kaymakam Beyimize ve Vali Beyimize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bizleri ihya ettiniz. Sizler için Şevki Bostancı bir gün kurban olacaksa o gün sizlere kurban olmaya hazırdır. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun değerli kardeşlerim. Nice nice böyle şenliklerde buluşmak üzere. Gönlümüz, ruhumuz şen olsun. Allah bize dert vermesin. Böyle güzel günlerde buluşmayı nasip etsin. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, ağzına sağlık Şevki abi. Şimdi de Şirinköy Cihan Bey, Değirmenyanı Köyü Gençlik Spor'la Yortan Gençlik Spor arasında yapılacak olan futbol karşılaşmasına geçiyoruz. Artık buradan ses sistemimizi de kapatacağız. Futbol maçı.